Herkese merhabalar. Yaşasın, yine salı günü geldi. Yine birlikteyiz. Ben bütün hafta salıyı iple çekiyorum. Umarım sizlere durum aynıdır. Umarım haftanız çok güzel geçmiştir. Ceyda Kantarcı ile Anneler Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için çok önemli olduğuna inandığım, çok mühim bulduğum, çok üstüne basa basa üstünde durmamız gerektiğini düşündüğüm bir konu seçtim. O da çocuklarda cinsel kimlik gelişimi. Bu konu hala maalesef birçoğumuz için bir tabu. Konuşmaktan çekindiğimiz, utandığımız, zamanında ebeveynlerimizin bizimle konuşmaktan çekindiği, e, dolayısıyla belki de boşluklarla dolu olan bir konu ama bir o kadar da önemli, bir o kadar da mühim. Çocuklarımızın sağlıklı bir cinsel kimlik geliştirebilmesi için bizim önce kendimiz doğru bilgiyle donanıp ondan sonra da çocuklarımızı bilinçlendirmemiz, onları doğru bilgilerle güçlendirmemiz çok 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 önemli. Bize inanılmaz bir sorumluluk düşüyor. O yüzden bugün sizlere cinsel kimlik nedir, nasıl gelişir, neler yapmak gerekir, neler yapmamak gerekir bunları anlatmak istiyorum. Çünkü anne babanın tutumu bu konuda gerçekten çok önemli. Doğru yönlendirilmiş, gerçek ve doğru bilgilerle donatılmış bir çocuk çok sağlıklı bir e, cinsel kimlik gelişimi yaşayıp ileride kendisiyle, bedeniyle, cinsellikle son derece barışık, bu konuyla son derece e, doğrudan ilintili yaşayabiliyorken tam tersi bir anne baba tutumu, belki zorlayıcı, suçlayıcı, eleştirel ya da konuyu yok sayan bir anne baba tavrı da çocukta büyük e, cinsel kimlik gelişim e, sorunlarına ve ondan sonrasında da farklı e, cinsel sorunlara, bedeninden utanmak ya da kendini farklı hissetmek gibi istenmeyen noktalara götüren süreçler yaşatabiliyor. O yüzden size bugün bu konuyu tüm detaylarıyla ele almak istiyorum gerçekten. Çünkü unutmayalım ki bu konu çok hayatın içine dair, özellikle günümüzde ülkemizin durumu göz önünde bulundurulduğunda gerçekten çocuklarımızı müthiş bilinçlendirmemiz ve güçlendirmemiz gereken bir alan. Bizler önce doğru bilgiyi bilip ondan sonrasında çocuklarımızı olması gerektiği gibi yetiştireceğiz ki onlar da hem kendilerini korumayı bilecekler, hem neyin ne olduğunu anlayacaklar, hem kendileriyle ve bedenleriyle barışık yaşamayı ve bunu sevgi ve şefkatle yapabilmeyi öğrenecekler. E, dolayısıyla her konuda olduğu gibi bu konuda yine anne babalara müthiş bir sorumluluk düşüyor. Peki cinsel kimlik gelişimi diye üstüne basa basa durduğumuz bu kavram nedir? Aslında cinsiyetten farklı bir konu. Çünkü doğumla beraber fiziksel özelliklerimizle birlikte zaten cinsiyetlerimiz ayrışmış bir şekilde dünyaya geliyoruz. Ama cinsel kimlik daha farklı bir şey. Cinsel kimlik çocuğun cinsiyetini fark etmesi, etrafındaki insanların cinsiyetini ayırt edebilmesi, bu cinsiyetin fiziksel ve sosyal getirilerine bir şekilde uyum sağlaması ve bu anlamda bir farkındalık kazanması bir algı edinmesiyle ortaya çıkıyor aslında ve bir günde olmuyor. Doğumla birlikte başlayan bu süreç aslında bu ve genç yetişkinlik dediğimiz on altı on yedi yaşlara kadar da gelişimin devam ettiği bir süreç söz konusu. Freud bu konuda gelişimleri belirli aşamalara bölüyor yaşlarla ilgili ve tüm gelişimin bu yaşlara göre incelenmesi gerektiğini öngörüyor.
Ve burada beş tane farklı cinsel kimlik gelişimi etabından bahsedebiliriz. Freud'un e, tezine göre bir dönem kapanırken diğer dönem başlıyor. Çocuklar ilk olarak oral dönemle başlıyorlar. Yani ağızlarını kullanarak emmek, biberon, e, bütün iletişimi ağızla kurdukları dönem oral dönem olarak adlandırılıyor. Doğumdan yaklaşık bir yaş, bir buçuk yaşa kadar olan dönem bu şekilde çocukların ağızlarıyla bütün dünyayı keşfetmeye çalıştıkları ve algılarını bu yönde açık tuttukları bir dönem. İkinci dönem anal dönem dediğimiz tuvalet eğitiminin işin içine girdiği, o kasların e, tuvaleti bırakmayı öğrendiği, dolayısıyla çocuğun kendine bir noktada e, komuta etmeyi öğrendiği bir dönem olarak nitelendiriliyor. Bu dönem özellikle çocuğun cinsel organı keşfetmesi, farklılıklarını algılayabilmesi, e, cinsiyetleri ufak ufak e, ayırt edebilmesiyle başlayan bir süreç. Bir buçuk yaşında başlıyor yaklaşık ve üç yaşa kadar devam ediyor. Bu dönemde özellikle tuvalet eğitimi sırasında e, çocuğumuza doğru cinsel organ e, isimlerini öğretmek için de çok iyi bir fırsat. Çünkü tuvalette sürekli olarak e, bunlarla yüzleşeceğimiz için doğru isimleri burada verebiliyor olmak çok önemli. Ama e, birçoğumuzun aslında hiç fark etmeden ya da hatalı olduğunu bilmeden yaptığımız bir şey var. O da kızların cinsel organına mesela kuku gibi, erkeklerin cinsel organına da pipi gibi bir isim takıyor olmak. Bunlar belki sempatik görünmekle birlikte aslında doğru değil. Çünkü çocuklarımıza ilk olarak cinsel organların ismini öğreteceğimiz bu anal dönemde doğruyu öğretmemiz çok önemli. Bu nasıl else, bu nasıl gözse, bu nasıl kulaksa kızların cinsel organı vajina, erkeklerin cinsel organı da penis. Dolayısıyla çocuklarımıza bu iki kelimeyle e, doğruyu öğretebiliyor olmak ilk adımda çok önemli. Çünkü vücudumuzun bütünlük algısı açısından, doğruyu algılayabilmek açısından doğru ismi öğrenmeleri çok mühim. İlk başta başka isimler takıp da ondan sonrasında doğru bilgiye çeviriyor olmak hem biraz geç olacaktır hem de zor olacaktır. Çünkü aslında çocuğumuzu biz gerçeklikten uzaklaştırmış oluyoruz. O yüzden bu dönemi bu şekilde cinsel organları e, tanımlayarak, doğru isimlerini vererek çocuklarımızı yönlendirmek çok mühim. Anal dönemden sonra geçtiğimiz dönem fallik dönem dediğimiz belki de cinsel kimlik gelişiminin en önemli dönemi. üç yaş ila beş yaş arasında. Burada çocuklar yavaş yavaş kendi cinsel organlarını keşfederler. Birazcık daha o e, cinsel dürtüleri artmış olur. Artık iyice cinsiyet ve etraftaki insanların cinsiyeti algısı yerleşmiş olur. Bu dönemde çocuklar epey bir soru sormaya başlarlar. Bu dönemle ilgili yaklaşık üç ila beş yaş arası.
Ve, e, cinsel organlarına dokunmaktan hoşlanabilirler, bundan zevk alabilirler. Lütfen panik olmayın. Bu çok normal. Tamamen merak ve keşif ihtiyacı ile ilgili bir durum. Mastürbasyon ihtiyaçları bu dönemde ortaya çıkabilir. Çocuklarda sıklıkla gözlenen bir durumdur. Anne babaların bazen çok panik olduğu ve anında ortadan kaldırmak istedikleri bir durumdur ama bu şekilde bir müdahale, dışarıdan müdahale çocuğumuz için aslında çok sakıncalı. Çünkü o aslında kendini ve bedenini tanımaya çalışıyor. Nereden zevk alıyor, neresine dokunursa nasıl bir his yaşıyor, bunları keşfetmeye çalışıyor aslında ve bu çok sağlıklı, çok normal, çok doğal bir durum. O yüzden bu durumda çocuklarımızı hiç ellemeden, hiç müdahale etmeden, hiç farklı ya da negatif bir tepki vermeden tamamen akışına bırakmak en doğru yapacağımız şey. Bir diğer önemli konu bu fallik dönemde çocukların hemcins olan ebeveynleriyle, e, çok iyi bir ilişki kurmaları gerekiyor. Çünkü tam da bu dönemde o üç beş yaş arası dediğimiz bu özel dönemde, e, özdeşim yapıp, modelleme yapıp aslında kendi cinsiyetlerini tam olarak oturtuyorlar. Örneğin oğlunuz varsa eğer babasıyla iyi ve sağlıklı bir ilişki kuruyor olması, açık iletişimde olması, konuşabiliyor olmaları, kaliteli zaman geçiriyor olmaları çok mühim. Çünkü bu sefer böyle olduğunda oğlunuz babasını modelleyerek erkek olmayı öğreniyor. Onun tavırlarını, davranışlarını kopyalıyor ve aslında kafasında erkek cinsiyetini babasıyla özdeşim yaparak tamamen ve sağlıklı bir şekilde oturtuyor. Ve bu sağlıklı oturtma sonrasında da hani Freud'un o Oedipus kompleksi vardır ya, erkek çocuksa eğer annesine aşıktır, babasını ekarte etmek ister. İşte bu sağlıklı özdeşim olursa eğer aynı hemcins ebeveyn ve çocuk arasında, o zaman oğlunuzun sizinle ilgili böyle bir aşık olmak, hayran olmak ve babayı ekarte etmek gibi bir hissi de ortadan dolayısıyla kalkmış olur. Diyelim ki olur ya, çok normal bir şekilde boşanmış bir, e, aile olabilirsiniz ya da bir şekilde evde hemcins ebeveyn bulunmuyor olabilir. Gayet normal ve olası bir durum. Ama o zaman onun yerine alabilecek, çocuğunuzun model alabileceği bir hemcins ebeveynin evde bulunuyor olması ya da, e, sıklıkla aranıza gelebiliyor olması da çok önemli. Burada temel amaç çocuğunuzun eğer kızsa anneyle, babaysa da, e, pardon erkekse de babasıyla doğru, sağlıklı ve, e, açık bir iletişim kurabiliyor olması, iyi ilişkiler yürütebiliyor olması. Bu durumda çocuk son derece sağlıklı bir şekilde cinsel kimlik gelişimine devam ederek olumlu yolda ilerler. Bu yaştan sonra, beş yaştan sonra latent dönem dediğimiz yaklaşık on on bir yaşına kadar süren bir döneme giriyoruz. Bu da çocukların cinsel dürtülerinin oldukça yavaşladığı, geri planda kaldığı ve bunun yerini okulun ve arkadaşların, programların, belki antrenmanların, aktivitelerin aldığı bir dönem. Dolayısıyla rölanti bir dönem olarak adlandırabiliriz. Son dönemimiz ise beşinci dönem, genital dönem. Yani aslında bunu ergenlikle de eşleştirebiliriz. Yaklaşık on bir yaş, on iki yaş gibi başlayıp genç yetişkinliğe kadar giden bir durum.
Burada tamamen e, hormonal ve fiziksel gelişmeler, fizyolojik gelişmeler sonucunda cinsel dürtüler yeniden ortaya çıkar. Karşı cins okul döneminde e, düşman gibi görülürken, çünkü okul döneminde erkekler erkeklerle, kızlar da kızlarla oynamak ister ve e, karşı cinsi böyle bir düşman olarak görürler. Hiç muhatap olmam, hiç ilgilenmem gibi bir tavra girerler. Ama genital dönemde e, tamamen karşı cinsle bir romantik ilişki, e, onlara karşı bir ilgi, hormonların da gelişmesiyle beraber farklı cinsel dürtülerin de olduğu bir dönemdir genital dönem. Cinsel kimlik gelişimini bu beş dönemde ele aldıktan sonra şimdi sizlere neler yapmak ve neler yapmamak gerektiğini anlatmak istiyorum. Ama ilk ve en öncelikli olarak üstünde durmak istediğim konu şu. Siz eğer hatırlarsanız daha önceki konularda güvenli bağlanmadan bahsetmiştim. Eğer çocuğunuzla aranızda güvenli bağlanma gerçekleştiyse, açık iletişiminiz varsa, birbirinizle konuşabiliyor ve paylaşabiliyorsanız, çocuğunuz size güveniyorsa zaten bu dönemi sorunsuz ve çok rahatlıkla atlatacağınızdan eminim. Çünkü buradaki kilit kelime, kelimeler diyeyim hatta, konuşmak, iletişim, anlamak ve sahip çıkmak aslında. Yani çocuğumuzu gözlemleyip onun ihtiyaçlarını, ondaki değişiklikleri, onun aslında merak ettiklerini anlayıp onun için o an tamamen orada olup onunla iletişim kurabiliyor olmak o kadar değerli ki her konuda olduğu gibi burada da yine iletişim bizim en önemli silahımız. O yüzden anne baba olarak önce biz doğru bilgiyi bileceğiz. Önce biz bilinçleneceğiz. Ondan sonra da çocuklarımıza bu bilgiyi aktararak aslında ailemiz için çok önemli ve çok e, büyük bir adım atmış olacağız. Çünkü ailede atılan o adım büyüyor, büyüyor, büyüyor ve tüm toplumu etkiliyor aslında. Günümüzde duyduğumuz kadına şiddet vakaları, e, cinsel istismar konuları aslında hepsinin kökeni ailede. Biz eğer üzerimize düşeni eksiksiz bir şekilde yapmayı bilirsek tüm bunlardan önce kendi ailemizi, kendi çocuklarımızı, sonra da toplumu korumamız son derece mümkün. Peki neler yapmak lazım? Biraz önce söylediğim gibi iletişim son derece önemli. Çocuğumuz özellikle fallik dönemde müthiş sorular sorabilir çünkü inanılmaz bir merak içinde olacaktır. Çok normal. Ee, bu sorulara yaşına göre, gelişimine göre kısa, net ama doğru cevaplar vermek çok önemli. Cevap vermekten kaçınırsak ya da geçiştirecek bir şeyler söylersek ya da e, böyle şok olursak, inanılmaz bir tepki verirsek, aman canım ne işin var senin bu sorularla, daha çok küçüksün, büyüyünce bakarız gibi onu hiç tatmin etmeyecek cevaplar verirsek, bir, o konuyu onun için bir tabu haline getirmiş oluruz. İki, sanki cinsellik utanılacak, çekinilecek bir şeymiş gibi bir mesaj vermiş oluruz aslında bilinçaltına.
Üç, belki de en tehlikelisi, şunu unutmayın, merak eden çocuk cevabı mutlaka bulacaktır. Sizden bulamazsa bir arkadaşına gidip soracaktır. Ve arkadaşına sorması demek o yaşta çok büyük ihtimalle ya yanlış bir bilgi, ya onda çok kaygı yaratacak kadar gerçek dışı bir bilgi ya da bir şekilde bir bilgi kirliliği olacaktır. Dolayısıyla en doğru cevabı sizden alması gerçekten çok mühim. Yaşına göre hiç abartmadan ne kadar soruyorsa o kadar. Hiç abartmadan, hiç uzatmadan, örneğin çocuğunuz size çok basit bir şekilde anne bebekler nereden geliyor dediğinde tüm önceki evrelerini, nasıl olduğunu, fizyolojik aşamalarını anlatmanıza gerek yok. Onun bilmek istediği o bebek o karna nasıl giriyor, sonra da nasıl çıkıyor acaba? Bunu bilmek istiyor sadece. O yüzden çocuğunuzun ne sorduğunu doğru anlayın. Ne kadar soruyorsa o kadar cevaplayın. Bu arada hangi ebeveyne soruyorsa onunla daha rahat konuşuyor ve iletişim haline geçiyordur. O yüzden mutlaka o ebeveyn cevap versin. Ve açık, net, kısa, yaşına göre uygun bir cevapla çocuğunuzu tatmin edin ve kontrol edin hislerini. Acaba ikna oldu mu? Acaba o cevap ona yetti mi? Acaba o cevap onu bu konuda yeterince bilgilendirdi mi? Eğer bir tereddüt seziyorsanız lütfen konunun üstüne gitmeye devam edin. Çünkü mutlaka eğer tatmin olmadıysa başkasına sorup o bilgiyi almaya çalışacaktır. Ve yanlış bir bilgi, kulaktan dolma, garip, olabilecek her türlü saçmalığı içerebilecek. Çünkü çocuklar kendi aralarında bazen çok doğru olmayan şeyler de paylaşıyorlar. Duydukları ya da hayal dünyalarında yarattıkları. Bunu engellemek için doğru bilgiyi ne kadar soruyorsa sizden alsın. Olabilir ya, belki siz bu konuları konuşmaktan çekiniyor olabilirsiniz. Çok normal çünkü kendimizi düşünelim. Ben otuz dokuz yaşındayım. Benim jenerasyonum bana hak verecektir. Bizim zamanımızda bu konu daha da büyük bir tabuydu. Aileler içinde konuşulan, anne babanın çocuğunu karşısına alıp konuştuğu, rahatlıkla iletişim kurduğu bir alan çok da fazla değildi. O yüzden belki bizde de bu alışkanlık gelişmemiş ve çocuğumuzla bunları konuşmaktan rahatsız oluyor, utanıyor ya da çekiniyor olabiliriz. Bunu açıklıkla çocuğunuza lütfen itiraf edin. Hani hep diyorum ya size, bütün duygularınızı paylaşın çocuklarınızla. Paylaşın ki o da sizinle paylaşsın duygularını. Bu çok insani bir durum. Şöyle diyebilirsiniz. Canım kızım, sana bunları anlatmayı çok istiyorum ama maalesef kendimi çok rahat hissetmiyorum. Çünkü ben de zamanında anneannenle konuşmaya çalışırken biraz çekinmiştim. O yüzden hala o çekingenliğimi sanırım üzerimden atamadım. Ama elimden geleni yapacağım. Bana biraz süre ver, bu konuyu konuşacağız deyip çok insani, çok doğal, çok nazik bir şekilde bunu çocuğunuza aktarabiliyor olmak çok kıymetli. O zaman çocuk şu mesajı alacak. Evet, annem beni duydu, beni anladı, benimle ilgilendi, e bana cevap verecek. Ben bir süre bekleyeyim en iyisi. Mükemmel bir anlaşma. Hiçbir sorun yok böyle olmasında. Her an her şeye hazır olmak zorunda değilsiniz. Zaten şöyle düşünün, bu soruların ilki geldiğinde mutlaka şöyle bir kalacaksınız. Hmm, şimdi işte beklediğim bu soru geldi. Hazır mıyım acaba bunun cevabını vermeye? Bir dakika deyip kısa bir süreye mutlaka ihtiyacınız olacak. Çünkü ne olursa olsun Ne kadar rahat, ne kadar hazırlıklı, ne kadar plan yapmış olursanız olun, o ilk soru geldiğinde bir süre kalacaksınız gerçekten böyle ne diyeceğinizi bilemeden. Çok normal. Çocuğunuza bunu doğallıkla anlatmak son derece mümkün ve hiçbir sorun yok bunda. Dediğim gibi arkadaşlarından yalan yanlış bilgiler almasındansa sizden doğru bilgiyi alıyor olması çok çok mühim. İkincisi, yine e, sıklıkla gördüğüm, yapılan, farkında olmadan yapılan bir yanlış, çocuklara oyuncak yönlendirmeleri. Oyuncağın cinsiyeti yoktur. Çocuklar her oyuncakla eşit oynama hakkına sahipler. Neye istiyorlarsa ona yönelebilirler. İlla ki erkekler top ve arabayla, kızlar da Barbie ile oynayacak diye bir kural asla yok. Bir erkek çocuk Barbie'ye elini uzattı diye ver bakayım sen onu bana, sen buna nasıl oynarsın, bu kız oyuncağı, sen gidip topunla oyna. Böyle bir şey yok. Çocukları sınırlandırmayalım. O bir oyuncak, meraktan bakıyor zaten. Keşfetmek istiyor. Nedir acaba diye düşünüyor. Tüm dünyayı deneyimlediği gibi oyuncağı da deneyimle, deneyimlemek istiyor. Ve bu çok sağlıklı, çok normal. Asla panik olmamak gereken bir dönem. Unutmayın ki oyuncağın cinsiyeti yoktur. Çocuklar istedikleri oyuncakla oynasınlar, istedikleri gibi duygularını ifade etsinler, istedikleri gibi keşfedip merak duygularını gidersinler. Unutmayın ki bastırılan her duygu daha sonra farklı şekillerde ve daha zorlayıcı olarak karşımıza çıkar. O yüzden siz eğer o bebeğe hemen ver bakayım onu bana, sen koş kamyonlarınla oyna derseniz çocukta müthiş bir merak cezbetmiş olursunuz. Yani neden annem böyle davrandı? Allah Allah, bunda bir şey var, bu bir tabu. E bana daha cazip geliyor şu anda. Düşünsenize, size yasak konulan şey daha cazip gelmez mi? Bu tavır tamamen bunu yaratıyor çocukta. Daha cazip hale getiriyorsunuz aslında. Daha bir arzu nesnesi haline getiriyorsunuz. O yüzden onları rahat bırakın. Keşfetsinler, baksınlar, istiyorlarsa oynasınlar. E, kesinlikle ve kesinlikle cinsiyetçi e, oyuncak ayrımlarından uzak durmak gerekiyor. Bir diğer konuda fallik dönemden bahsetmiştim size, üç beş yaş arası dönemden ki gerçekten çok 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 önemli bir durum. O dönemde özellikle hiçbir zaman tabii ki kullanmamak lazım bu kelimeleri ama özellikle o dönemde çocuklarımıza aşkım, sevgilim gibi kelimeleri lütfen kullanmayalım. Çünkü çocuklarımız canımız, her şeyimiz, en kıymetlilerimiz elbette böyle ama aşk başka bir şey. Aşk aslında kadınla erkeğin birbirine duyduğu bir duygu. Çocuğumuzu aslında aşk beslemiyoruz. Ona sınırsız bir sevgi, ilgi, şefkat, müthiş e, böyle bir e, inanılmaz sahiplenici hisler besliyoruz. Ama o bir aşk değil aslında. Çünkü annenin kocasına aşkım dediği bir durumda dönüp çocuğuna da aşkım demesi durumunda çocuğumuza müthiş bir kavram kargaşası yaratıyoruz. Diyor ki e, annem babama da aşkım diyor, bana da aşkım diyor. Hani o Ödipus kompleksinden bahsetmiştim ya. Eğer bu şekilde sağlıklı bir cinsel kimlik ortamı sağlayamazsak çocuğumuza, anne aşkım dediği zaman oğlu şunu düşünüyor.
Annem de bana aşık, ben de ona aşığım. Yapacağım tek şey babayı ortadan kaldırmak. Ve bu kavram kargaşası, bu rollerin iç içe geçmesi çocuğun kafasına müthiş bir karışıklık ve devamında da müthiş bir kaygı. Eğer giderilemezse o kaygı davranış bozukluklarına, ileride cinsel dürtü bozukluklarına gidene kadar uzun bir yoldan geçiyor. Dolayısıyla özellikle fallik dönemde aşkım, e, sevgilim gibi aslında karşı cinse söylediğimiz, eşimize söylediğimiz kelimeleri çocuğumuza söylemekten imtina etmemiz çok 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 önemli ki cinsel kimlik gelişimini sekteye uğratmayalım. Bir diğer konu, konuşma fırsatlarından mutlaka ve mutlaka faydalanın. Biraz önce bahsettiğim gibi tuvalet eğitimi sırasında cinsel organların isimlerini e, tanıtıp onları çocuğun kafasında oturtuyor olmak çok önemli. Ya da diyelim ki hamilesiniz ve kardeşi olacak. Alın size bebeklerin nereden geldiğine dair bir bilgi vermek açısından çok uygun bir fırsat. Ya da diyelim ki e, tuvalet eğitimi değil de banyodasınız ve bir şekilde çocuğunuz duş alırken e, bu tip e, ufak ufak böyle cinsel bilgileri vermek için çok uygun zamanlar. Yani fırsatları kollayın ya da oyun oynarken ya da e, evcilik oyunu sırasında ya da mış gibi oyunlarda birazcık böyle o konuşma fırsatlarını yakalayabiliyor olmak çok önemli. İlla sizin hamile olmanıza gerek yok. Etrafınızda hamile bir arkadaşınız varsa, bir akrabanız varsa hep onların üzerinden bir hikaye yaratıp vermek istediğimiz bilgileri bu şekilde tane tane yaşına uygun olarak anlatabiliyor olmamız gerçekten çok önemli. Bir diğer önemli konu da tabii ki cinsel kimlik gelişiminden bahsederken mahremiyetten ve sınırlardan bahsetmemek mümkün değil. Özellikle tam giriş sırasında size söylediğim çocuk istismarının bu kadar gündemde olduğu, e, maalesef bu olumsuz davranışları bir şekilde hani engelleyemediğimiz dünyamızda çocuklarımızı bu konuda bilinçlendiriyor olmamız çok önemli. Çünkü bu bizim elimizde. Diyorum ya size her zaman, anne çocuğuna her zaman en iyisini verir, en doğru bilgiyi verir ve çocuğunu iyi yetiştiren bir anne aslında o kelebek etkisi gibi tüm dünyanın o iyilik hareketine katkıda bulunmuş olur. Biz çocuklarımızı iyi ve bilinçli yetiştireceğiz ki tüm toplum aslında iyileşecek, kalkınacak ve güzelleşip düzene kavuşacak. Mahremiyet derken e, önemli olan nokta şu. E, biliyorsunuz özel bölgelerin e, çocuklarımıza kimse tarafından onayı ve rızası dışında, kendi hür iradesi dışında dokunulmaması gerektiğini öğretiyoruz. E, özel bilgiyi de şöyle adlandırmak mümkün. Bikini ya da mayonun kapadığı bölgeler, göğüsler, e, erkekler için penis, kızlar için, kızlar için vajina ve popo. Bir diğer organımız daha var ama yine e, korumaları gereken ve bunu bilmeleri gereken o da dudak. Lütfen çocuklarınızı dudaklarından öpmeyin. Biliyorum içinizden sevgi taşıyor. Biliyorum e, onu böyle alıp e, Bağrınıza basmak istiyorsunuz, her türlü sevginizi göstermek istiyorsunuz. Çok iyi anlıyorum. Ama ne olur başka yollara daha fazla ağırlık verin. Çocuklarınızı dudaklarından öpmeyin. Birincisi son derece kavram kargaşası yaratan bir durum. Aynı aşkım, sevgilim demek gibi ve daha ötesi aslında bu dudaktan öpme durumu. Çünkü bu yine eşler arasında olabilecek bir durum ya da kadın erkek ilişkisinde olabilecek bir durum. Çocukta çok kafa karışıklığı yaratıyor. İki ve daha önemlisi çocuğa herkesin bunu yapabileceği mesajını veriyor. Yani annem babam beni dudağımdan öpüyorsa, örnek veriyorum, öğretmenimin öpmesinde de bir sorun yoktur herhalde. Yani sesimi çıkarmayayım ya da bir arkadaşımın, bir arkadaşım da bana böyle bir şey yaptı. Herhalde normal. Çocukta bu normalleşirse olası bir tehlikeyi fark edemiyor olabilir ve kendini savunma konusunda geri kalabilir. O yüzden lütfen çocuklarınızı dudaklarından öpmeyin. Yanaklar, eller, ayaklar, her yer sizin ama lütfen e, bizim davranışlarımızla sözlerimizin tutması çok önemli. Sadece çocuğumuza sözel olarak e, yavrum kendini koruyacaksın, özel bölgelerine kimse dokunamaz senin iznin olmadan deyip de çocuğumuzu dudağından öpünce tutarsız davranmış oluyoruz. Önce biz saygı göstereceğiz. Önce biz davranışımızla söylediklerimizi destekleyeceğiz. Ondan sonra çocuğumuzun bunu idrak edip etrafına da anlatmasını ve içselleşmesini ve iç, içselleştirmesini bekleyeceğiz. Yoksa o tutarsız durumda gerçekten çocuklarımız bunu anlamakta zorluk çekebilirler. Elbette özel bölgelere de kimsenin dokunma hakkı olmadığı, kendi hür iradesi ve onayı dışında kimsenin o bölgelere dokunamayacağını da çocuklarımız çok iyi bilecekler. Ama bunu da öğretirken aşırı bir kaygı seviyesi yaratacak şekilde aman kimse dokunamaz, sakın biri dokundu, felaket, dünyanın sonu, bu şekilde bir kaygı seviyesine de lütfen çocuklarımızı getirmeyelim. Çünkü ben şahit oldum birkaç örnekte. Aile hiç kötü niyeti olmadan tamamen çocuklarını korumak için o kadar bunu söylemişler, uyarılarda bulunmuşlar ki çocuk ve arkadaşı eline dokununca bile panik olup eyvah biri elime dokundu, ben ne yapacağım şimdi, anneme nasıl söyleyeceğim, başıma bir şey mi geldi? Çocuklarda bu kaygı seviyesine yaratmayalım. Çünkü ilerleyen dönemde de olası e, yakınlaşmalar, sevgi göstergeleri, bunların hepsi hayatlarında olacak. O yüzden o kaygı seviyesini e, belirli bir düzeyde tutarak sadece yabancıların istenmeyen şekilde onlara asla dokunamayacağını, e, annenin, babanın ve anne baba yanındayken doktorun dokunabileceğini ama onun dışında onun rızası ve onayı olmadan, burada rıza ve onay çok önemli çünkü ilerleyen zamanda da e, ayırt etmek konusunda hür irade ve onay çok önemli olacak onların ayırt etmesi açısından. Bunun üstünde durmak son derece mühim. Bir diğer konu ise çocuklarımızın gelecek dönemlerle ilgili bilgilendiriyor olmak da çok önemli. Çünkü vücutlarındaki değişiklikler onları endişelendirebilir. Özellikle ergenlik girişinde mesela dokuz on yaşında bir kızın adet kanamasını mutlaka önceden biliyor olması gerekir ki başına geldiğinde bir anda panik olmasın ya da ne yapacağını şaşırmasın. Bu çok Doğal, herkesin başına gelen e, ve olması gereken bir durum. Dolayısıyla çocuklarımızı ilerleyen dönemlerle ilgili kısa kısa yaşlarına göre bilgilendiriyor olmak da çok önemli. E, adet kanamasından örnek verdim çünkü e, kızların başına gelen ve dokuz on yaşındaki önemli bir değişiklik ve bu bir tabu olarak da saklanmamalı ailede ya da e, örnek veriyorum abisi varsa, e, erkek kardeşi varsa onlar da sürece dahil edilmeli, bilinmeli. Çünkü bu son derece doğal bir şey. Onlar da ne kadar bunu içselleştirirlerse e, ileride kadın haklarına o kadar saygılı, vücutlarıyla o kadar barışık, bu konuyla o kadar e, içselleştirmiş bir şekilde büyüyecekler. O yüzden sağlıklı bir cinsel kimlik gelişimi için bunu da açıklıkla paylaşabiliyor olmak gerçekten çok ama çok önemli. Yani aslında özetleyecek olursak çocuklarımızla onları kınamadan, yargılamadan, suçlamadan, kızmadan ya da konuyu geçiştirmeden bu konularda açık açık konuşabiliyor olmak çok önemli. Çünkü unutmayalım ki vereceğimiz ters bir tepki onların cinsel kimlik gelişimlerinin sağlıksız bir şekilde ilerlemesine, sekteye uğramasına ve ileride çok daha farklı sorunlar yaşamasına yol açabilir. Bizim tavrımız bu noktada çok çok önemli. Biz eğer istersek çocuklarımıza önce kendimize doğru bilgiyi alıp sonra çocuklarımıza doğru bilgileri vererek aslında hem onları hem de tüm toplumu olası tehlikelerden korumuş oluyoruz. Çünkü ailesinde sevgiyi ve şefkati gören çocuklar kimin kendilerine nasıl yaklaştığını o kadar iyi ayırt edebilirler ki ve sevgiyi bilen bir çocuk şiddetin ön sinyallerini o kadar iyi ayırt eder ki kendini korumakta son derece başarılı olur. Çünkü devamına izin vermez. Çünkü vücut bütünlüğü aslında sevgi ve şefkatle birleştiğinde tam olarak kendini bulur. Ama eğer evde sevgiden, ilgiden, şefkatten uzak büyüdüyse çocuk kimin kendine nasıl yaklaştığını bilemeyebilir. O yüzden kendini korumakta da eksik kalabilir. Lütfen çocuklarımızı hem bu konuda bilinçlendirelim, hem onları anlayalım, dinleyelim, takip edelim, sorularına açıklıkla yanıt verelim ve onları sevgimizle sarmalayalım. Yeter ki ne olursa olsun bize sorabileceklerini ve bizden doğru cevap alabileceklerini bilsinler. Olası bir tehlikeyi fark edebilsinler, seslerini çıkarıp bize anlatabilsinler ve hep beraber buna bir çözüm bulalım. Yani aslında her konuda olduğu gibi burada da açık iletişim, anda kalmak, çocuğumuzu anlamak, hissini kabul etmek ve doğru cevaplar vererek onu rahatlatmak çok önemli. Unutmayın ki eğer bu kriterler bir araya gelirse endişeleneceğiniz hiçbir şey yok. Çünkü zaten çocuğunuzla aranızda her şeyi açık olarak konuşabiliyorsunuz demektir ve bu büyük bir nimet gerçekten anne baba ve çocuk arasında. O yüzden siz bu düzeni sağladıktan sonra çocuğunuzun cinsel kimlik gelişimi de son derece olumlu ve sağlıklı devam eder. Her türlü zihinsel gelişimi, fiziksel gelişimi, sosyal gelişimi hepsini zaten aslında destekliyor olursunuz. Her zaman söylediğim gibi bir anne dünyayı değiştirebilir ve bunu çocuğunu yetiştirerek yapar. O yüzden üzerimizdeki sorumluluk çok büyük. Bu konuyu çok önemsiyorum çünkü hepimizi ilgilendiren, kız erkek asla fark etmeden Çağımızda belki de en önemli üzerinde durmamız gereken konulardan bir tanesi. O yüzden elimizden geleni yapalım, çocuklarımızı bilinçlendirelim ve onları doğru bilgilerle donatarak e, hayata hazırlayalım. Her zaman söylediğim gibi mutlu çocuk yetiştirebiliyorsak ne mutlu bize. Zaten o zaman elimizden gelenin en iyisini yapmışız demektir. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bu konu gerçekten çok önemli. O yüzden sorularınız varsa lütfen bana yazın. Her birini biliyorsunuz cevaplamaktan mutluluk duyuyorum ve tek tek cevaplıyorum. Ee, çok da hakikaten önemsediğim bir konu olduğu için sorularınız varsa her zaman memnuniyetle cevaplarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haftaya salı yeniden görüşmek üzere. Çok çok sevgiler. Hoşça kalın.